Elimde Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na ait iki bin yirmi altı için öngörülen bütçenin özeti var. Bu bütçeye baktığımızda aslında iktidarın seçim için hedeflediği iki bin yirmi yedi tarihini görüyoruz. Ama daha vahim olanı iktidarın vatandaşa seçim vaadinin ne olduğunu da burada net olarak okuyabiliyoruz. İktidarın elinde kalan hiçbir şey yok. Sadece vaadi seçim öncesi dağıtacağı bir haftalık erzak paketi. Anlatacak bir şeyi kalmayan iktidarın bu bütçeden ve seçim stratejisinin de vatandaşa yine sadaka vererek seçimi kazanmak gibi bir hayali olduğunu görüyoruz. Şimdi rakamlara bakalım. iki bin yirmi beş yılında iki yüz on dokuz milyar yedi yüz yirmi üç milyon liralık yoksullukla mücadele ve sosyal yardımlaşma bütçede ayrılmış. iki bin yirmi altı yılında Merkez Bankası'nın öngördüğü enflasyon yüzde on altı, iki yüz seksen dört milyar dört yüz yetmiş milyon liralık bir teklif var önümüzde. Ama asıl sürpriz iki bin yirmi yedi yılında Merkez Bankası'nın öngördüğü enflasyon tahmini yüzde dokuz, yüzde on. Yoksullukla mücadele ve sosyal yardımlaşmaya ayrılan miktar altı yüz kırk dört milyar üç yüz kırk yedi milyon lira. Yaklaşık üç katı. Yani diyor ki iktidar, size seçim vaadim sosyal yardımlaşma bütçesinden ayırdığım sadaka niyetindeki erzak paketleridir. Buradan iktidara sesleniyorum. Millet uyandı. Millet sizin onları neye mahkum ettiğinizi, yoksullukla mücadele yerine herkesi yoksullukta ve fakirlikte birleştirdiğinizi, sadakayla seçim hayali kurduğunuzu hepimiz fark ediyoruz. Bunu da bütçeyle vatandaşın ve meclisin önüne sunacaksınız. Bu konuda da gerekli cevabı Cumhuriyet Halk Partisi grubundan alacaksınız. Milletin de bunu nasıl anladığını seçim sandığında çok güzel göreceksiniz.